Evet, zamanla yolculuğun formülü tamam. Şimdi önce Kulina için güzellik reçetelerine mi bakayım? Yoksa şu zararlı formülleri kayda mı geçireyim? Ne kadar çokmuş. İyisi mi bunları kimsenin görmeyeceği bir yere kaldırayım. Sırf bilim adına tutuyorum. Yoksa bana niye lazım olsun ki?
Ne o çok bilmiş? Gelir gelmez hemen çalışmaya mı başladın?
Senin gibi avarelik edecek değilim ya. Bilimin tembelliğe tahammülü yoktur. Daima çalışmak gerekir ahmoşcuğum.
Senin için yapabileceğim bir şey var mı? İstersen asistanın olabilirim. Bakma böyle göründüğüme. Aslında ben de bilim aşkıyla doluyum.
Sen mi?
İstersen yeni deneylerini üzerimde deneyebilirsin. Ha? Bu beden bilime feda olsun.
Sana şu kadarını söyleyeceğim. Bu sözü bana yaptığım zaman yolculuklarından birinde fıçıda yaşayan bir filozof söylemişti. Gölge etme, başka ihsan istemez.
<laughs> Hiçbir şey anlamadım.
Anlamazsın tabii ahmoşcuğum. Hadi şimdi beni rahat bırak. Yapacak işlerim var. Daha Kulina için güzellik iksirleri hazırlayacağım.
Kolay gelsin.
Hmm, kardar otu, mavi kestane yaprağı, fincan otu tohumu. İyi de bunları nereden bulacağım? Tabii ya, mavi ormanda bunların hepsi var.
<laughs> Güle güle, çok bilmiş seni. Ahmoş ha? Görürsün sen şimdi Ahmoş'u. Ampul kafa! Evet. Bakalım neler varmış. Delirten iksirler. Vay vay. Bak bu ilginç olabilir. Vücutta yaralar çıkaran, saçları ve dişleri döken karışım. Ne kadar eğlenceli olur kim bilir. <laughs> Başka başka. Hah. Hah. İşte bu. Bütün hafızasını silen formül. <laughs> Buldum işte. Yaşasın. Aradığım tam da bu. Eğer Kulina'nın hafızası silinirse neler olur kim bilir. Harika olur bence. <laughs> Çok zekiyim. <laughs> Kendimle gurur duyuyorum. Kimmiş Ahmoş ha? Çok bilmiş seni. <laughs>
Ay şu müdür de ne kadar hoş adam. Beni iltifatlara boğdu yine. Hı?
Şuralarımda biraz kırışıklık mı var ne? Ah, çok bilmişin hazırlayacağı iksirleri çok merak ediyorum. Acaba nasıl olacağım? Ay bir an önce getirse bari.
Bir dakika. Ne oluyor? Ben kimim? Dumanı bile beni ne hale getirdi. Demek işe yarayacak. Evet sevgili Kulina. Hafızanın silinmesine az kaldı. <laughs> Güzel.
Yok yok, kesin karışmış. Ah, kendi yaptığım iksirler demek hiçbir işe yaramıyor.
Kulina! Kulina çok kötü bir şey oldu.
Ah Şoker, yine ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Bilginin yanında asistanlık yapıyordum.
Ay sen mi?
Ne o? Beğenemedin mi? O içimdeki bilim aşkını çıkartmama yardımcı oldu.
İyi tamam tamam, ne oldu anlatsana.
Sana hazırladığı güzellik iksirini tam bitirmişti ki birden kafayı yine zaman yolculuğuna taktı.
Ah.
Artık nasıl geri döneceğimi biliyorum deyip gitti.
Hmm.
Kısa bir deneme yapacaktı ama çok zaman geçti. Hala ortalarda yok.
Sence yine zamanda kayıp mı oldu acaba? Hay aksi.
Ha.
O bana hazırladı iksirimi.
Aa evet.
Ay çabuk bana ver onu.
İyi ki son dakika elinden kaptım ya. İç iç. İç.
Neredeyim ben? Burası neresi? Ne işim var benim burada? Ben kimim?
Kulina. Neler olduğunu hatırlıyor musun?
Kulina mı? O da kim? Aa, sen de kimsin?
Şimdi çok güzel oldun işte Kulina. <laughs> Yaşasın, başardım. <laughs>
Demek beni burada zorla tutuyorlar öyle mi?
Evet, düşünsene. Senin gibi bir kadının bu saçma oyuncakların arasında ne işi var? Ha? Aklını karıştırdılar. Sihir yapıp senin buranın başperisi olduğuna inanmanı sağladılar.
Vicdansızlar ne olacak?
Ya buradaki tek dostun da benim.
Sağ ol canım benim. İyi ama ben gerçekte kimim?
Senin dünyada mutlu bir hayatın vardı. İki tane sevimli çocuğun bakıcısıydın. Oyuncaklar dünyasındaki kötü kalpli cadı Makbuş ve onun yardımcısı Nana senin yerine geçtiler. Ama ben üzerindeki bu iksirin etkisini ortadan kaldırdım.
Sen ne kadar iyisin. Şey, adın neydi senin?
Şoker.
Şoker. Hatırlıyor gibiyim. Ama çok iyi biri olduğun suratından belli. Ay surata bak canım benim.
Sakın buradakilere inanma. Bunların hepsi seni kandırmaya çalışıyor. Eski hayatına geri dönmek istemez misin?
Ay istemez miyim? Ne işim var benim burada? Hem bu saçma sapan kılık da nesi böyle?
İyi o zaman. Hazırlan, dünyaya gidelim. Onlara bu yaptığının hesabını soralım.
Tamam soralım. Sakın bana yaklaşmayın. Şoker bana her şeyi anlattı. Sizin beni nasıl kandırdığınızı, beni nasıl burada zorla tuttuğunuzu hepsini biliyorum.
Olamaz.
Zorla mı? Ama burası oyuncaklar dünyası. Sen de buranın baş perisisin.
Sakın inanma onlara.
Asıl bu ahmoşa inanma. Seni kandırmak isteyen kötü olan o. Sen buraya aitsin.
Hı hı.
Kimse seni zorla tutmuyor.
Hayır bir kere ben dünyada yaşamak istiyorum.
Evet evet.
Ne işim var benim sizin gibi sersemlerin arasında ha?
Ha?
Sersemler.
Pes doğrusu.
Kulina, inanma ona. Hadi bizimle gel. Belli ki bu sana kötü bir şey yapmış.
Hayır ben dünyaya gidiyorum. Hiçbiriniz bana engel olamayacaksınız.
Sersemler. <laughs> Hazır mısın Kulina?
Hazırım dostum.
Gel o zaman. Çok yakında insan olma maceran sona erecek nanacık.
Aa, bu da kim?
Belki de yeni bir oyuncaktır.
Yok canım. Böyle oyuncak olur mu?
En iyisi Kulina'nın odasına götürelim.
Hı hı.
Kim bu acaba?
Heh, ben tanıyorum. Nana'nın kaldığı evdeki çocukların bakıcısı Makbuş bu.
Evet doğru söylüyor. Ben de tanıyorum.
İyi de burada ne işi var?
Kulina artık dünyada yaşamak istediğine göre onu da buraya göndermiş olmalı. Çok bilmiş.
Tüm bunlar senin marifetin değil mi Ahmoş?
Sensin Ahmuş.
Kulina'dan kurtuldum. Şimdi sırada Nana var. Sonra da insan olacağım. Yaşasın! <laughs>
Önce şu kadını iyileştireyim. Sonra ben senin icabına bakmasını bilirim.
Öyle mi? Aman aman çok tırstım. Buna gücün yeter mi sanıyorsun? Ampul kafa!
E, çok ayıp ama.
Benim aklımdan bir tek Kulina geliyordu. O da artık dünyada yaşamaya başladı. Ne haber?
Bu zavallı kadın için bir ilaç hazırlamalıyım.
<laughs> Kelleye de bir ilaç bul. <laughs> Ne haber? İhtiyar cadı. Şimdi bana yaptıklarının intikamını almamın zamanı. Tavayla başıma vura vura aptal ettin beni. Sen görürsün. Tabii ya. Makbuş'un da hafızasını silmeliyim. Böylece herkes yeni hayatına daha çabuk uyum sağlar. <laughs> Bu zekayla ben insan olmayı çoktan hak ediyorum. <laughs>
Demek ben buranın nesiydim?
Baş perisi, baş perisi.
Ah, tövbe estağfurullah.
Kulina ile Nana seni buradan kaçırıp dünyada bir eve hizmetçi yaptılar. Amaçları senin yerine geçmekti.
Ah,
Ben imdadına yetişip seni kurtardım da her şey eski haline döndü. Ama dünyadan buraya gelirken küçük bir kaza geçirdik. O yüzden hafızanı yitirmiş olmalısın.
evladım Allah senden razı olsun.
Ne demek Yüce Makbuş? Şimdi artık eski görevinin başındasın işte. Burayı yönetmeye devam edebilirsin.
İyi madem, ne yapalım?
Yalnız o Kulina denen kadın oyuncakların aklını karıştırdı. Seni tanımazlarsa ciddiye alma, tamam mı?
Tamam evladım.
Telaşlanmanıza gerek yok sevgili oyuncaklar. Yüce Makbuş çok iyi.
Yüce Makbuş mu?
Kulina'dan kurtulduğumuza göre başperimiz yine Yüce Makbuş.
Aa!
Şoker, sen aklını kaçırmış olmalısın.
Bizim bir tane başperimiz var. O da Yüce Kulina.
Bak gördün mü? Kulina sana karşı tüm oyuncakları nasıl kışkırtmış. Hadi hemen bir şeyler yap.
Susun bakayım. Terbiyesizler. Bana bakın. Sözümden çıkarsanız hepinizi kulaklarınızdan tavana asarım ona göre, tamam mı? Haddinizi bilin.
Bilgin çok bilmiş. Bir şeyler yapamaz mısınız?
Ben kendimi bilimsel olarak geliştirdim.
Lütfen.
Güçlerim bu yönde. Bu durumdan bizi ancak Kulina kurtarabilir.
Hı hı.
O da hatta gitti. <laughs>
Bundan sonra yardımcım Şoker.
Ay olamaz.
Onun sözünden dışarı çıkmayacaksınız.
İşte şimdi yandık. Kurşun, uyansana.
Ne oluyor ya?
Uyan da balığa gidelim. Üsküdar'da sabah oldu. Bunların üstü başı niye böyle? Hepsi maskara gibi. Şoker Efendi söyle şunlara adam gibi bir şey giysinler.
Hala ne bakıyorsunuz? Yüce Makbuş'u duymadınız mı? Hadi gidin sihirle mihirle bir şeyler yapıp üstünüzü başınızı düzeltip gelin hadi.
Ne giyeceğiz ki? Aa.
Aa, sen de sirk kaçkını gibisin. Ne bu soytarı kıyafeti böyle?
Ha, soytarı kıyafeti. Ha. Pardon. Ha. Böyle nasıl Yüce Makbuş?
Çok güzel.
İzin verin size de kraliçelere layık bir kostüm yapayım.
Hadi yap bakalım. Aa, aa, üstüme iyilik sağlık. Hiç oldu mu bu yaştan sonra?
Oldu oldu. Çok güzel oldu.
Ah.
Sen oyuncaklar dünyasına gelmiş en güzel başperisin Yüce Makbuş. <laughs> Güzel.
<laughs> Şu hale bakın ayol. Ortalığı pislik götürüyor. Umrunuzda değil.
Ama biz böyle işler yapmayız ki. Kulina her şeyi sihirle halleder.
Benim elim değmeden, gözüm görmeden içim rahat etmez. İşiniz gücünüz hoplayıp zıplamak. Yok öyle adetler.
İş mi bu be?
Hadi bakayım söylenmeyin, devam edin, devam edin. Daha koca saray temizlenecek. Öyle bütün gün oyun oynayarak vakit geçirmek yok. Tamam mı?
Ne yapacağız peki?
Kızlar el işi yapacak, erkekler de işe gidecek.
Aa,
İyi de burada yapacak iş yok ki.
Nasıl yok? Ormandan odun kesersiniz, balık tutarsınız, meyve toplarsınız. Ne bileyim, boya badana yaparsınız.
İşe bak ya.
Heh, İş yokmuş. İsteyene iş çok.
Ay, nereden geldi başımıza bu?
Ay söylenmeyin hadi. Aa.
Şoker benim formüllerimden birini kullanmış. Hata benim aslında. Onu hafife aldım.
Peki şimdi ne olacak?
Benim en büyük eksikliğim bir şey yapıyorum ama nasıl geri döndüreceğimi öğrenmiyorum. Şuralarda bir şeyler olacaktı.
Bu kıyafetlerden çok sıkıldım. Çok kötü. Bütün cazibem gitti. Hah, sanki vardı da. Senden daha güzel oldum kesin. Hmm.
Heh, işte burada. Hafızayı yerine getirme. Tamam, o var. Hay aksi, bunu nereden bulacağım? Karanlık bir mağarada yaşayan bir tür duvar mantarı tozu.
Asıl önemli olan bu.
Bulamaz mıyız?
Aa, ben Mavi Orman'da böyle bir mağara olduğunu duymuştum. Duvarlarında mantar tozları varmış.
Hemen gidip bulalım o mağarayı o zaman.
Ama e, orası çok tehlikeli.
Evet, orası karanlık ormandan da korkutucu bir yermiş. Bir sürü tehlikeler varmış.
Mağarada oyuncaklar dünyasında yaşayanların korkularıyla beslenen canavarlar varmış.
Yani içimizden birinin o mağaradan bir şey alması mümkün değil.
Biz çok korkarız, gelemeyiz.
Hadi canım, bunların hepsi uydurma şeyler. Hiçbirine inanmıyorum. İyi, siz burada kalın. Yine her zaman olduğu gibi bilim için kendimi feda etmek bana düşüyor.
Çok dikkatli ol.
Umarım başarır. Yoksa yandık.
Aa.
Ay, yandık.
Siz ne yapıyorsunuz burada bakayım? Yine kaytarıyor musunuz ha?
Ya.
Burası ne böyle?
Çok bilmişin laboratuvarı.
Darmadağınık her yer. Çabuk elinize bez alın. Buraları bir güzel temizleyin. Hadi.
Ya.
Yine mi ya?
Ki ya?
Hadi.
Olmaz ki ya.
Aa.
Ay, sen de kimsin? Kulina nerede?
Tepemde cırlayıp durma. Zaten bütün gün şu oyuncakların sesinden kafam şişti.
Anneciğim, bu kadın yemese bari beni pişirip de.
Nasılsın Yüce Makbuş? Alışabildin mi buraya?
Alıştım alışmasına da bu tembellerle işim var. Hep kaytarmaya çalışıyorlar.
Merak etme, sen onları adam edersin.
Şoker evladım, bir televizyon olsaydı da uyumadan oyalansaydım.
Televizyon. Ha. Televizyon yok ama daha iyisi var. Bak, canlı yayın.
Bu iki mendebur değil mi onlar? Bakalım akılları başlarına gelmiş mi?
Buyurun, akşam yemeğiniz.
Ah.
İzlerken de bir yandan da yersiniz.
Sağ ol. Aslan evladım benim. <laughs> Oh ne güzel.
Afiyet olsun.
Buraya gelmeyeli yıllar oluyor. Unutmuş muyum ne? Hakikaten çok korkunç. Of, bu mağara da nerede acaba? Hah, işte orada. Ne kadar korkutucu bir yermiş. Nerede acaba bu mantar tozları?
Ha, mantarlar. Kurtarın beni. Yardım edin. Kurtarın beni. Korkma Bilgin. Korkma. Sakin olmalıyım.
Şimdiye kadar gelmesi gerekmez miydi?
Acaba başına bir şey mi geldi?
Eğer başaramazsa yandığımızın resmidir.
Benim aklıma bir şey geldi. Dünyaya gidip Nana'yı bu durumdan haberdar edeyim.
İksir?
Şoker'in dünyaya gitme iksirini nerede sakladığını biliyorum.
Evet, böyle durup her şeyin kendiliğinden düzelmesini bekleyemeyiz. Bir şeyler yapmalıyız.
Şu televizyondan hiçbir şey anlamadım. Habire o Nana ve Kulina cadısını gösteriyor. Canım sıkıldı. Siz neden yataklarınızda değilsiniz? Hadi bakalım, marş marş.
Ne yapacağız biz?
Hadi.
Ben en iyisi gideyim.
Aman ya aman.
Hay aksi. Burada sıkışıp kaldım. Ne yapacağım? Ben bilginim. Hiçbir şeyden korkmam. Kimse yok mu? Yardım edin. Kurtarın beni. İmdat! Biri sesimi duysun artık. İmdat! Yardım edin bana.
Hiçbir oyuncak bu mağaradan bir şey alamaz. Almak isteyenin sonu böyle olur işte.
Sen aslında yoksun. Sen sadece benim korkularımın ürünüsün.